Kerem Aktürkoğlu mesela ben yani şimdi ne olur ne biter bilmiyorum. Bu arada ben Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye gidecek gitmeyecek bölümünde de hala soru işaretim var benim kendi adıma. Çünkü ben o baskıyı kaldırabilecek bir yapıya sahip olmadığını düşünüyorum. Bana sorarsan. Ama şurada treni kaçırıyor. Yani Kerem Aktürkoğlu bugüne kadar eğer Fenerbahçe'ye gitmeyecekse ya da Türkiye'ye dönmeyecekse, Galatasaray dışında bir takıma dönecekse, dönmeyecekse bununla ilgili bir iletişim yürütmek zorundaydı. Yani bugünden sonra Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe işi olmasa bile Fenerbahçe'ye gitmiş muamelesi görür Kerem Aktürkoğlu Galatasaray taraftarı nezdinde.
Abi görüştüğüyle ilgili hiçbir şüphe yok zaten.
İşte onu söylüyorum. Hani burada eğer gitmeyecekse Fenerbahçe'ye bunun bir an önce kendi sosyal medya hesabından bir açıklama yayınlayıp ben Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a gitmiyorum.
Bence yok yani.
Türkiye'de sadece Galatasaray forması giyerim deyip bir açıklama yayınlaması lazım. Ve bu açıklamayı yayınlamadığı her geçen dakika Galatasaray taraftarındaki sevgisi aşağıya iner. Bunun altını çizeyim. Birincisi bu. İkincisi, şimdi çok yeni bir transfer yaptı Galatasaray. Osimhen'le. Haftalarca sürdü bu pazarlık. Napoli ne dedi? Maddelerden bir tanesi 2 yıl İtalya'da bir kulübe satamazsın dedi.
Oynayamaz.
Şimdi Galatasaray niye bunu koymamış mesela? Şimdi bu hep konuşuluyordu. Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'dan ayrılacak, bir yere gidecek, Fenerbahçe'ye gelecek değil mi? Biz burada defalarca konuştuk ve herkesin de konuştuk.
Evet.
Çocukken Fenerbahçeli olduğu konuşulurdu. Fenerbahçe'yi çok sevdiği konuşulurdu.
Bana Galatasaraylı eski yöneticiler Fenerbahçeli olduğunu söylediler. Ben şaşırdım ama öyle.
Abi onu bırak. Adamın yıllığı var. Yıllığında arkadaşı yazmış. Şimdi yıllıkta hepimiz yıllık yazdırdık. Yakın arkadaşın yazar. Arkadaşı yazıyor ki umarım bir gün hayallerindeki çubuklu formayı giymek nasip olur diyor şimdi. Çubuklu herhalde hangi takıma ait olduğunu biliyoruz.
Hayır, sonra vazgeçmiş olabilir falan diyelim ki yok.
Dediğim vazgeçme değil.
Galatasaray'dayken biliyormuş.
Kırıldığı yeri söylüyorum. Kırıldığı yer Erzincanspor'dan Galatasaray'a gelirken Fenerbahçe'yle yine bir hani bir Abdülkerim'le ilgili bir diyalog var ya Fenerbahçe'nin hani.
Aynısı.
Sen o kadar eder misin?
Öyle bir diyalogda Kerem Aktürkoğlu ile ilgili de olmuş benim duyduğum. O yüzden de bir kırgınlığı var çocuğun oradan.
Bu arada senin örneğinle ilgili yalnız şunu, Osimhen'le Kerem'i ben aynı şeye koymam yani.
Şu açıdan söylüyorum. Ben başka bir şey söylüyorum.
Hı.
Yani sen Kerem Aktürkoğlu buradan giderken bir madde koyarsın ya, dersin ki Türkiye'ye dönüşte Fenerbahçe'ye ve Beşiktaş'a işte sözleşme, biz senin kaç yılda verdik? 4 yıl. 4 yıl boyunca sözleşmen bitene kadar dönemezsin. Madde koyarsın. 2 yıl dönemezsin dersin. 3 yılda ne olacak ki? Benfica kabul etmeyecek miydi bu maddeyi?
Çok doğru söylüyorum ya.
Ama işte o madde senin alacağın parayı etkileyebilir.
Ay niye etkilesin?
Bedava gitti be abi öyle bakarsan da.
Hayır.
25'e geliyor, 12'ye gitti.
Şöyle söylüyorum mesela Osimhen konusunda diyorsun ya.
Ay Osimhen, Murat şunun için söylüyorum.
Yani 80 istemezsin, 75 istersin bu durumda.
Osimhen'in maddesini şunun için söyledim yani. Bir sürü madde koydu. Bu maddeyi de koydu. Ya Galatasaray'da bu transferi tamamlarken bu
Hı hı. İşte
75 iken koydu.
maddeyi 75 iken koy.
Sen 12 iken koyamıyorsun.
Sen 12 iken koyamıyorsun dediğim o. Yani sen de bu maddeyi koyabilirdin. En azından yani bu
o zaman ama belki çok özür dilerim. Benfica diyecek ki o zaman 10 verelim.
o zaman vermezsin abi.
Hı, onu söylüyorum yani.
<laughs> Ya anlatmaya çalışıyorum.
O belki orada bilemeyiz, tartışma konusu o maddelerden biri olmamış olabilir.
Tamam belki de ama şu da olabilir. Belki de tamam bizim için sakıncası yoktu diyebilirdi. Yani onu da bilmiyoruz.
Hı, okey. Tabii ki.
Yani şu söylemeye çalıştığım şey şu abi.
İşte varsayım üstünden gidiyoruz. Onu söylüyorum.
Yani bizim artık Avrupa'da sen 75 milyon euroluk bir operasyon yapıyorsun. Adam bu maddeyi sana koydurtuyor. 2 yıl veremezsin diyor. Tazminat maddesi koyuyor. Sen vermiyorsun.
Üstelik vermediğin oyuncuyla ilgili zaten hep bir tereddüt var. Fenerbahçeli. Buradan gidecek, gelecek, Fenerbahçe'ye gelecek. Bak nitekim daha birinci senenin sonunda aşağı yukarı biz bir haftadır biliyoruz. Murat Aşık'tan ve İbrahim Seten'den. 3-4 işte biz bunu konuştuk. Bir haftadır Fenerbahçe'nin gündeminde. Fenerbahçe'den 5 istedi, 6 istedi, 6.5'a imza attı, 6.5'a anlaştı.
Ya çoğu istemediği için.
Orada %100 haklısın.
Şunu söylüyorum. Yani Kerem Aktürkoğlu treni şöyle kaçırıyor. Ben bak dönmese bile. Yani senin demen lazım ki bir haftadır Beşiktaş'la adını alınıyor, Fenerbahçe'yle alınıyor.
O 2 aydır.
2 aydır. Demen lazım ki ben Türkiye'de Galatasaray dışında hiçbir takımda forma giymem.
Baba faturayı kime çıkarıyoruz?
Ya da profesyonelim.
Faturanın bir de çıkması
Şartlar hangi?
Ya abi siz daha iyi yani hepimiz hatırlıyoruz.
lazım burada. Ben onu merak ettim.
Gençler hatırlamaz abi. Elvir Baliç kefen giyerim Galatasaray forması giymem dedi. 3 ay sonra imza attı gidip. Ya bunlar olur futbolda. Ya Luis Figo belgeseli var abi.
Onun dediği de şüpheli ya.
Adam ben asla ne Real Madrid'i nereden çıkıyor bunlar falan derken gitti Real Madrid'e imza attı.
Evet, Barcelona. Domuz kafası attılar
Sonra
Ben abi kim?
mesela.
atıldı. Oluyor.
Bak herkes gider. Tanju Çolak'ın gittiğini hatırlayalım abi bak. Yani Tanju Çolak Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye gitti ve yani çok büyük bir oyuncuyken geldi. Tanju Çolak'la Kerem Aktürkoğlu yan yana konmaz futbolcu şeyi olarak.
Tabii canım.
Yani o da oldu.
Dönemindeki ağırlığı olarak.
Ağırlığı olarak söylüyor.
Tabii.
Tanju Çolak bir süperstardı abi.
Tanju Çolak bir numarayı. Bir numarayı.
Avrupa'nın en büyük golcülerinden bir
Gol kralıydı ya Avrupa
Benim hala
tanesiydi tabii.
gol kralı.
izlediğim en büyük golcüdür belki
Tamam ben...
Son vuruş uzmanı.
de. Son vuruşçudur yani.
Hayır, bunlar olur Murat. İki takım arasında giden olur, gelen olur. Kefen giyen giyerim der, gitmez öbürü olur bu. Bunların hepsi futbolun içinde var. Ben sadece şuradayım. Şimdi sen eğer bütün pazarlıkların içinde bulunacak Kerem Aktürkoğlu olmadı diyelim. Olmayabilir. Olmama ihtimali de var değil mi abi? Şu anda %100 bitmiş bir
Tabii abi her transferim var.
Yok.
şey yok değil mi?
Ben bitti diyemem.
Giden biri yok diyor şu anda İbrahim.
Bitti diye bir şey yok. Yok bitti diye bir şey yok şu anda.
Bitti. Yüzde kaç verirsin Murat sen?
Hayır, orada görüşen birisi var ama işin bittiğini söylemiyor.
Abi eğer Sayın Hakan Safi bugün uçağa binip gittiyse ya da gidiyorsa bitirmeye gidiyordur. Şimdi buradan gidip oraya hasbihale gitmiyor herhalde. Detayları konuşup bitirecekler.
Ama yok, uçak yok diyor.
Hayır, haberi yazan Sercan da diyor ki zaten oturup şey yapacak. Hani Feyenoord maçı öncesi gidecek, konuşacak. Yani bu gece en son biraz evvel yapılan konuşmada ben bir sordurdum, İstanbul'daydı. Yani atlar gece yarısı gider, sabah olur.
Tamam ama senin söylediğin magazin haberde doğru yani. Dün de bir yerde bir mekanda ya yarın gideceğini söylüyor Portekiz'e.
Yarın gidiyorum. Demek ki bir noktaya gelmiş ki oraya gidiyor.
Tabii.
Ben de diyorum ki ben bunu Fenerbahçe
Hatta başka bir ülke ismini de söylüyor.
Evet, bir ülke daha var bu arada.
Galatasaray.
Fenerbahçe'nin demin pardon abi lafını böldüm.
Bir ülke daha söylüyor yani. Ya oraya ya oraya gideceğim diye.
Şimdi diyoruz ya Osimhen.
Estağfurullah.
Fenerbahçe'nin Osimhen'i gölgeleyecek transferi başka. O Kerem değil. O
Bence
Zaten Kerem
ayrı.
olamaz.
Onu da konuşacağız bu akşam konuşacağız.
Onu da konuşacağız. O ayrı.
o Kerem zaten olamaz da. <laughs> Nasıl olacak abi? Öyle bir şey mümkün mü?
Tam yok. Değil zaten.
Abi ben Kerem'i de bu kadar değersizleştirmemek gerektiğini düşünüyorum ayrıca.
Değersiz yok, hayır.
Hayır, yıldız değil diyemem ben. Bana göre önemli transfer. Çok mühim transfer yani.
Katılıyorum ama Osimhen'le karşılaştırmayın, o
Karşılaştırma abi
Asla kıyas.
kesin.
ya.
Kabul, kıyas kabul.
Bu arada senin söylediğine bir ek olarak bilmiyorum katılacak mısınız? Bence aynı hatayı Hakan Çalhanoğlu da yaptı.
Yaptı.
Kendi kulübünde de krize neden oldu.
Evet. 15 gün sen deseydin ki ben Inter'in oyuncusuyum.
Değil mi? Baştan böyle bir şey söylese
%100.
Yani 15 gün sonra.
o krizler yaşanmazdı.
Tabii ama böyle neden söylemedi Hakan Çalhanoğlu? Çünkü hem Fenerbahçe ile görüştü hem Galatasaray'a gelmek istedi.
İşte demek ki
Yani bir çalıştı.
ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Tabii. Şimdi muhtemelen Kerem Aktürkoğlu.
Yani Kerem için de bu kesin.
Ben onu söylüyorum. Kerem Aktürkoğlu'nun yani
Ben dönmek istediğini hissediyorum. Bilmiyorum sen hissediyorsun. Türkiye'ye dönmek istiyor Kerem. Ben öyle hissediyorum.
vallahi Türkiye dönmek istiyor istemiyor bilmiyorum. Ben şimdi Kerem'i çok iyi tanımıyorum.
Yani perde arkasında çok bilmiyorum transferi.
Yani okuduğum haberlerin, yorumların bende yarattığı hissiyat.
Ben olabilir.
Hakan için de aynı şeyi düşünüyordum.
O da gelmek istedi.
Türkiye'de o. Evet.
Hakan Çalhanoğlu da çok gelmek istedi.
Abi bir de bence Kerem de Hakan'a göre. Şimdi Hakan yıllardır oralarda oynuyor zaten.
Hı hı.
Sonuçta Almanya'da yetişmiş ve oraların oyuncusu. Daha uluslararası bir.
Bir Kerem'den farkı var.
Kerem biraz daha kapalı bir çocuk yani.
Tabii. Kerem Türkiye'den oraya gitti. O oradaydı zaten.
Yani belki Orkun da ayrılınca belki tek kalmak da istemiyor olabilir. Yani öyle çok aşırı sosyal bir çocuk olmadığı da söyleniyor. Yani Türkiye'ye döneyim.
Katılıyorum. Bence kesin etkiledi Orkun'un gelişi Kerem'i daha.
Hakan Çalhanoğlu örneğini çok iyi verdin Kosova. Tam da aslında anlatmaya çalıştığım şey de oydu. Yani izleyiciler daha net anlarlar.
Çocukluk aşkı.
Hakan Çalhanoğlu gibi Inter'e döndüğün gün ya hiç böyle şeyler yoktu, nereden çıktı bunlar derse Kerem Aktürkoğlu taraftara inandıramaz.
Ha, evet. Şeyle
Kerem Aktürkoğlu bir açıklama yapacaksa, ben Galatasaray'dan başka bir yerde oynamayacağım açıklaması yapacaksa o açıklama bu gece yapılacak açıklama.
Lautaro ile fotoğraflar falan. Evet.
Ben de bir ayrıca sana ek yapayım. Eğer Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe ile anlaşma yaparsa o anlaşma ne açıklanırsa açıklansın 5 milyon euro yıllıktan aşağı olmaz. Öyle koyduğu bir şart var. Fenerbahçe bunu 2,5-3'e çekmeye çalışıyor. Tekrarlıyorum. En büyük transferin uzamasının temel sebebi de bu. Yani parasal, finansal bir pazarlıktan bahsediyoruz.
Ben sana abi kesin katılıyorum. 5'ten
Demek ki
Bu arada demin Haluk mu
aşağıya ben de merhaba demem.
Pazarlık yani bu.
söyledi, Murat mı söyledi? Çok bu önemli bir konu çünkü. Türk oyuncuların, mesela yabancı oyuncuların maaşları tartışma değeri olarak çok hafif geçiliyor ama bir Türk oyuncu diğer Türk oyunculardan biraz abartılı bir rakam aldığı zaman o takımdaki dengeler alt üst oluyor. Mesela İrfan Can ne alıyor? Mesela İrfan Can'ın 2 katı para alacaksa Kerem, ben sıkıntı olabileceği kanaatindeyim.
Cengiz Ünder 4 milyon alıyordu işte abi.
Cengiz 4 alıyor.
İşte bir denge olması lazım Türk oyuncularda özellikle.
Yani Cengiz'e göre dengede bir sorun olmaz. Cengiz ona yakın alıyor ama İrfan düşük tabii onlara
Cengiz'e göre olmaz ama.
Abi Galatasaray'dayken kaç alıyordu Kerem?
göre.
Bu arada ayıptır sorması.
Kerem Galatasaray'dayken aldığı para ben sana söyleyeyim abi. TL olarak alsa 50 milyon TL alsa işte bugün.
1.2 falan. Geldiği yere bakar mısın yani? Bir senede yurt dışına gidiyor.
Ama Benfica'da iyi sezon geçirdi Kerem.
Dönüşte 5 milyon euro.
Ya tabii mesela bak sana hemen demin yorumlarken aklıma geldi. Hani kendine güven. Ya Dünya Kulüpler Kupası'nda free kick oluyor. Kerem Benfica'da geçiyor topun başına. Yani bu bir hani Orkun da
Tabii canım, göğsümüzü
Burada
şeyin dışında ama bu bir
kabarttı Allah.
geçemez diyorum.
göstergedir yani.
Burada
Şeyde de bizim...
Ben tamam okey.
geçemez diyorum. Neden diyorum biliyor musun bunu?
Ama ben üstüne koyduğu konusunda bir sana veri veriyorum.
Çünkü abi ben psikolog değilim, psikiyatr da değilim.
Burada farklı olabilir.
Ama benim bir futbol gözüm var. Ben futbol gözünde Kerem Aktürkoğlu'nu sahada baskıyı yediği andan itibaren bütün kontrolünü kaybeden bir oyuncu profili olarak değerlendiriyorum.
Şimdi orada şöyle bir sıkıntı olur. Şimdi Fenerbahçe zaten baskının her sene şampiyon olamadıkça arttığı bir yer.
Arttı.
Ha, bu baskıyla ne kadar baş eder bu baskıyla?
Çok özgüvenini artarsa başka bir şey olur. Çok özgüvenli başlarsa inanılmaz bir performansla gol, asist, o bu filan, ha uf, taraftar ayağa kaldırırsa o zaman başka bir şey olur.
Tabii. Hemen unutulur bu şey.
Galatasaray'da da hep böyle oldu.
Fenerbahçe sahip çıkarsa ki ben çıkmaya dönük şeyleri, emareleri görüyorum. Ben dün Murat'ı seyrettim. Murat gayet pozitif konuşuyor Kerem'le ilgili.
Abi
Rıdvan Dilmen şeyde, Habertürk'te pozitif konuşuyormuş.
İbrahim abi
Bir sürü başka yorumcuyu görüyorum.
Rıdvan abi her zaman Kerem'i
denge şöyle bozulur. Murat denge şöyle bozulur.
Şimdi hayır şöyle transferle
desteklemiştir.
İbrahim abi.
alakalı şey yapabilirim.
Ha.
Dur tamamlayayım, vereceğim sana.
Tamam. Ama denge şöyle bozulur abi. Şimdi Galatasaray'dayken Fenerbahçe ile ilgili yaptığı şeyleri Birçok insan hatırlamıyor şu anda.
Çıkaracaklar abi. Çıkaracak tabii, çıkaracaklar.
Çatır çatır önüne koyacaklar.
Tamam, o da nedamet getirecek abi.
Kerem'i hayır.
Nedamet getirecek. Ne yapacak yani?
Yani ne diyecek?
Ne yapacak?
Yani ben Emre Belözoğlu.
Pardon çocukmuşum diyecek. Ya bu hiç mi yapılmadı Allah aşkına ya?
Ben şeyle büyüdüm.
Peki ben sana şunu sorayım abi, sen yani çok...
Robin van Persie'nin şeyini
Ben Sergen Yalçın'ın bile doğuştan Fenerbahçeliyim dediğini hatırlıyorum ya.
Bir dakika ama güzel yerden geldin abi. Emre Galatasaray'ın Inter'e giderken dönüşünün Fenerbahçe olacağını kaç kişi tahmin ediyordu?
kimse.
E tamam.
Hiç. Yani
Demek ki oluyor işte.
Zaten abi Emre Belözoğlu hayır ama işte yani Kerem'inki öyle değil.
ve Galatasaray almadığı için geldi zaten.
Emre Belözoğlu'nu ben o dönem çok iyi hatırlıyorum. Galatasaray muhabiriydim. Emre Belözoğlu Galatasaray'a gelebilmek için Adnan Polat'ın kapısında yattı. Galatasaray'a geri dönebilmek için. Galatasaray'ın o gün o ekonomik şartı yoktu. Emre mecburen Fenerbahçe'ye gitti. Başka alternatif yoktu Emre'nin. Emre yani Fenerbahçe Galatasaray'a talep ettiği rakamı verseydi Emre'nin Fenerbahçeliliğini hiç Türkiye'de kimse bilmiyordu.
Kerem'in böyle bir durumu var mı bugün?
Yok benim bildiğim Kerem hiç öyle bir şey yok.
Abi ben Mourinho'nun istemesine falan da bakıyorum. Şimdi bana bir mesaj gelmiş. Yine bu konularda bilgili birisinden. Hoca bu oyuncuyu çok istedi. Başkan da artık alalım dedi. 3-4 gündür ciddi masada ve pazarlıkta Fenerbahçe.
Ben bunu da anlattım zaten hikayede yani.
Dediğimi anlatıyor zaten.
Hoca onayı alındı.
Hakan Safi de siz ne kadar diyorsanız ben o parayı vereceğim diyor. Parayı olduğu gibi bence o karşılayacak zaten.
O zaman pazarlık yapmalarına gerek yok ki abi.
Abi işte ama bu demek de dağıtacak manasına
<laughs> Versinler.
Tamam sana abi, para adamın darphanesi yok sonuçta yani.
gelmiyor ki adam. Şöyle yapacak hali yok ya adamın da, ne yapsın yani? Pazarlığı yapacaklar büyük ihtimalle.
Ama üstleneceği oyuncu yani onu da söylüyoruz. Hakan Safi'nin, Sayın Hakan Safi'nin üstleneceği oyuncu Kerem Aktürkoğlu.
Sabaha doğru gidip almasını, baba sabaha doğru yani bu sabaha karşı uçağın kalkmasını, yani bu gece bazı gelişmeler olmasını bekliyorlar.
Hızlandılar demek ki şu anda işte.
Valla ben hem Murat'ın yorumları hem sizlerin yorumları, yani işin psikolojisi zor.
Ama daha bitmiş bir şey yok şu anda.
Kabul ediyorum.
Çok.
Oyuncu üzerindeki baskının ne sonuç vereceği konusunda Haluk, psikoloğumuz Haluk'un <laughs> yorum, pardon psikiyatrımız Haluk'un yorumları doğru ama Murat'a ilk sözü verirken ve onun yorumları şu anda nokta transfer olur.
Psikiyatrımız reçeteyi de yazdı. Reçeteyi de yazdı.
Yani sadece teknik. Futbol menajer oynasak şu anda Fenerbahçe'ye bak, oraya cuk oturur yani.
Çünkü otur. Abi Fenerbahçe'nin elinde bir de Kerem tipi oyuncu yok şu anda. Yani şu anda 4, yani Fenerbahçe yarın dedi ki Mourinho ki bence Feyenoord maçlarında üçlü oynayacak. Hiç öyle 4-3 falan oynamayacak çünkü elinde malzeme yok. Eğer bu 4-3 hakikaten oynatmak istiyorsa ki hep duyduğumuz transferler hep ona yönelik. Ya burada Kerem profili lazım. Şimdi Kerem lazım deyip de sanki ben adamın böyle fanıymışım gibi bir durum yok yani hani.
Yo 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 hayır hayır, ben sadece oyuncu profili olarak, teknik olarak soruyorum. Orada oraya o oyuncu
Abi şimdi
kim var mesela şu anda?
yok.
Orada kim oynadı Lazio maçında?
Fenerbahçe'de mi? İşte üçlü oynadı Fenerbahçe o maçta.
Heh.
Şu anda oynayamıyor 4-3 o yüzden.
Abi Oğuz Aydın oynuyor işte. Yani Oğuz Aydın oynayabilir orada.
Evet doğru. Doğru.
Abi şu var şimdi bak bu işte kabullenmişlik çok değerli. Ben Galatasaraylıyım, herkes biliyor. Ben kendi adıma söyleyeyim. Mesela şimdi Fenerbahçe'de Türk oyuncular var. İrfan Can Kahveci.
Galatasaray'ın da transfer gündemindeydi. Birlikte yarıştılar. Başakşehir'den Fenerbahçe'ye gitti.
Evet, doğru.
Bugün İrfan Can Galatasaray'a gelse ben %80 Galatasaray taraftarının bunu kabul etmeyeceği düşüncesindeyim.
İlk iki ay.
Mevcut konjonktür bunu gerekiyor. Mert Hakan Yandaş mesela. %100'ünün kabul etmeyeceğini düşünüyorum.
Mert Hakan bambaşka bir şey abi.
Orada rakam yani.
Hayır tamam abi,
O
Başka bir şey istiyor.
fark etmez.
başka bir case değil
Başka bir
Yerli oyuncular
mi?
şey.
açısından söylüyorum. Ama mesela Oğuz Aydın için aynı şeyi söyleyemem. Oğuz Aydın daha genç bir oyuncu ve şey bir oyuncu da değil yani. Böyle bir sevilen bir oyuncu da değil. Şimdi İrfan Can'ı neden örnek verdim? İrfan Can'la Kerem Aktürkoğlu aşağı yukarı aynı profil oyuncular. Yani İrfan Can'ın da Galatasaray'a göndermeleri var. Şeyin de göndermeleri var. Kerem Aktürkoğlu'nun da var.
Doğal yani.
Mert Hakan rahatsız
O sebep
Profesyonel sporlarda bunlar.
olmuştur değil mi? Bence Mert Hakan olsa ben rahatsız olurum mesela o kadar kavgadan sonra.
abi Mert Hakan'la Galatasaray Fenerbahçe derbisi sonrası Rams Park'ta bir şeyleri var. Yunus Akgün, Kerem Aktürkoğlu, Mert Hakan. Yani şimdi onlar aynı takımda takım arkadaşlığı yapacaklar falan. Bunların hepsi önüne çıkar Kerem Aktürkoğlu'nun.
Ama orada psikolojisi sağlamsa, senin dediğin gibi ise zaten kaldıramaz bunu.
Darmadağın olur.
Ama psikolojisinin sağlam olarak belki burada bir profesyonel destek alıp zaten başta bu oyuncular ona sahip çıkacak geliyorsa işte Mert Hakan çıkacak, İrfan Can çıkacak. Yani onlar işin içine sokacaklar. Bak bir fotoğraf var şeyde. Bizim hazırlık maçı da Benfica ile böyle üçü. Yani İrfan, Cengiz, Kerem galiba. Üçü bir yerde, üçü bir sohbet ediyorlar.
Abi Türk oldukları için.
Ama başka Türk de var. Sadece üç yok ki.
Türk oldukları için de güzelmiş ama yani. <laughs> Abi belki de anlaştıkları içindir ya.
Yani. Yo hayır, teklif geldi dedi belki. Yani ne diyorsunuz geleyim. Abi bunlar futbolcu arasında konuşulacak şeyler, konuşulmayan şeyler değil ki.
Abi soruyordur, konuşuyordur, hepsi olabilir. Galatasaray'dan nasıl ayrıldığını hatırlayalım. Sezona nasıl başlamıştı? Galatasaray'da soyunma odasında büyük bir kavga çıkarmıştı. O 5-0'lık maçın devre arasında.
5-0'lık maçtan sonra mı kavga çıkartmıştı?
Hatta Galatasaray'da baba
Beşiktaş maçından sonra değil mi?
Evet, Süper Kupa finali.
yenilginin sebebi olarak bana onu gösterenler oldu. Ben Galatasaray'da insanlarla konuştuğumda dediler ki yani o kadar bir devre arasında şey yapmış ki, nümayiş çıkarmış ki bundan dolayı büyük rahatsızlık olmuş takımda. Sonra bak gerçekten ısrar ede ede neredeyse yalvara yalvara gitti takımdan. Son saniye gitti. Galatasaray onun yerini dolduramıyordu. Arias mıydı neydi bir oyuncu vardı onu alacaklar sandı.
Ve Portekiz'de transferin son günü. Hatta neredeyse sözleşmesi yetişmiyordu.
Tabii zor zor yetişti ya.
Açıklama yaptı ya, elim ayağım titriyordu yetişmeyecek diye falan.
Abi Okan Hoca anlattı ya bunu röportajlarında. Şimdi gidişi zaten Galatasaray'la problemli bir gidişti. Oradan Fenerbahçe'ye gitti denmesinin sebebi de buydu zaten. Galatasaray'la probleminin olması.
Şimdi Haluk daha iyi hatırlar, bu Marcao muydu, bir saha içinde
Tabii onunla bir
Evet.
olaylar oldu.
mevzusu oldu.
Yani orada mesela çok enteresan içeriden geri dönüşler oldu.
Abi ben şunu söyleyeyim Murat.
Hiç sizin gördüğünüz gibi değil dediler bize, hatırla o günleri.
Evet. Tabii. Abi her oyuncuyla problem yaşadı. İşte Van Aanholt'ta da problem yaşadığı söyleniyor. Yani takım içinde yani problemli de bir karakter.
Tabii.
Onu söyleyeyim ben. Yani bunu defalarca ben Galatasaray'dayken de söyledim.
Sempati kralı değildi açıkçası.
Galatasaray taraftarı. Şimdi Galatasaray taraftarının içinde Galatasaray'dan çok Kerem Sporlular var mesela. Kerem Spor'u çok, Kerem çok seven Galatasaraylılar var.
Olabilir çok.
Galatasaray'ın bile önüne koyan insanlar var yani, öyle söyleyeyim. Şimdi onlar mesela Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye gidince onların alacağı pozisyonu çok merak ediyorum. O da bir dipnot söyleyeyim çünkü o süreçte yani bizim verdiğimiz doğru bilgi sebebiyle linç edildik biz. Yani senin yüzünden gitti filan diyen bile oldu. Hani böylesine büyük rakamlar <laughs> benim yüzümden Benfica'ya, yani benim yüzümden Benfica'ya gittiyse zaten daha ne istiyor abi Kerem Aktürkoğlu ya.
Sen Benfica yorumcusu ol.
<laughs> Aynen. Yani şunu söyleyeyim, görmek lazım ama Yani gider gitmez onu bilmiyorum ama şimdi ben İbrahim abinin gazeteciliğine çok inanırım. İbrahim abi Kerem Aktürkoğlu ile bir haftadır Galatasaray pazarlık, Fenerbahçe pazarlık yapıyor diyorsa yani bu artık gitse de gitmese de bir şeyi değiştirmez. Kerem Aktürkoğlu bu saatten aynen parada anlaşamadığı için gitmemiş olur.
Bu saatten sonra parada anlaşamadığı için gitmemiş olacak. O kadar para da anlaşamadı.
O yüzden bir daha söylüyorum, eğer bugün
Ben de bunu çok normal karşılıyorum bu arada. Onun baktığı gibi bakmıyorum.
Yani anladığımız sadece işin finansına kaldı olay.
bu gece tabii abi şunu bir kez daha söylüyorum.
Kesinlikle abi.
Eğer öyle değilse, İbrahim abinin bilgileri doğru değilse ya da Fenerbahçe muhabirlerinin yazdığı haberler doğru değilse, bak şu anda Portekiz'de 2 saat gerideyiz değil mi?
Galiba.
21 orada akşam yemeğini yeni yemiştir. Hemen çok basit bu. Bir sosyal medya hesabı var. Der ki arkadaş benim bak
Değil, İlla bize yürütecek yani. Kerem bize yürüsün diye yapıyor.
Yo ama doğru bir şey söylüyor.
Bak bak gel gel görüyor musun?
hakkımda Fenerbahçe ile
Yani mesela aynı şeyi ben Hakan için düşünüyorum.
Şaka yapıyorum canım tabii.
Ya Hakan bir net bir şey söylesin yani.
tamam işte hakkımda Fenerbahçe ile anlaştığım yönünde çıkan haberler tamamen asılsızdır. Asla Fenerbahçe ile bir pazarlık masasında oturmadım. Ve ben Türkiye'de Galatasaray kaptanı olmuşum. Galatasaray forması dışı herhangi bir formayı giyme planım yok de geçmiş.
Bu gece ne yapsın abi? Bunu yapsa zaten bir haftadır yapardı ya.
Onu söylüyorum işte. Bugün ama artık son bence.
Ha, yapmıyor.
Yani tren kaçıyor.
Yaptın yaptı diyorsun ya.
Yaptın yaptın, yapmadın tren kaçıyor.